bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde Blackpink'ten Jennie sevilen varyete programı Pinggyego'nun otuz dokuzuncu bölümünde yer aldı. Bölüm YouTube'un D Deon D Deon kanalında yayınlandı ve Apartman dört yüz dördün adayları arasındaki canlı etkileşimleri bir saat on üç dakikalık etkileyici bir sürede sundu. Büyüleyici içeriğe rağmen hayranlar eksiksiz bir izleme deneyimi için altyazıları sabırsızlıkla bekliyordu. Apartman dört yüz dört ailesine kabul edilirken Jennie, sakinlerinin sıcak kucaklaşmasında Jendeuk Jendeuki adıyla sevgiyle karşılandı. Dost sohbetler arasında Jennie solo girişimlere yönelik isteklerini paylaşma fırsatı yakaladı. yedi yılını Blackpink'e adayan Jennie gruba katkıda bulunmaya devam ederken aynı zamanda bireysel projeler aracılığıyla benzersiz müzikal kimliğini ortaya koyma niyetini dile getirdi. Geçmişte hayranlar beklentilerini ve halkın algısını karşılama konusundaki endişelerini dile getiren Jennie, kendini keşfetme arzusundan samimi bir şekilde bahsetti. Grupta çalışırken hayranların ve halkın ne istediği ve benim ne yapmak istediğim konusunda sürekli endişelendiğimi açıkladı. Şu anda ne yapmak istediğimi ve kendime neyle meydan okumak istediğimi bulmayı düşünüyorum dedi. Heyecan verici bir şekilde Jennie yaklaşan solo aktivitelerinden de bahsetti ve yeni bir solo albümü üzerinde çalıştığını doğruladı. Şu anda stüdyoda önemli bir miktarda zaman harcıyor ve müziğine daha içe dönük ve kişisel bir yaklaşıma geçiş yapma derdinde. Jennie'nin solo çalışmalarına olan bağlılığı yoğun programı ile ilgili açıklamalarla vurgulandı. Şok edici bir şekilde zorlu programı nedeniyle dört gün boyunca uykusuz kaldığını açıkladı. Bu durum şu anda stüdyoda çıkacak solo albümünü mükemmelleştirme odaklanmasıyla tam bir tezat oluşturuyor. Yoğun hayatının zorlukları Apartman dört yüz dördün çekimleri sırasında daha da aydınlatıldı. Jennie program için erken uyandırma çağrılarına uyum sağlamanın yeni bir rutin haline geldiğini paylaştı. Adanmışlığına rağmen yoğun programı sırasında uyku düzenini yönetmenin zorluklarını anlattı ve hatta dört buçuk gün boyunca uykusuz kaldığını ve bunu zorlu bir müzik videosu çekimine bağladı. Daha hafif bir not olaraksa Yoo Jae-suk Jennie'nin içki alışkanlıkları hakkında şakacı bir şekilde yorum yaptı. Jennie mükemmel içki içme becerilerini kabul ederken şakacı bir şekilde bu iddiayı reddetti. Diğer oyuncular da araya girerek herkesin güzel bir içkiden keyif aldığını, Jennie ve Jungkook'un bira yerine soju tercih ettiğini açıkladılar. Hayranlar artık Jennie'nin yeni müziğini yayınlamasını sabırsızlıkla bekliyor ve bireysel sanatın heyecan verici alanlarında gezinirken zaten ünlü olan kariyerinin bir sonraki bölümüne tanık olmak için sabırsızlanıyor. Bu arada yirmi dokuz Şubat'ta Jennie müzik videosuyla bir milyar izlenmeyi aştı. Böylelikle de önemli bir başarıya imza attı. Bu Jennie iki bin on sekizden beri bu dönüm noktasına ulaşan ilk kadın K-pop solisti yaptı. Aynı zamanda Blackpink'in maknaesi Lisa için de önemli bir başarıydı çünkü Lisa da Spotify'da iki milyar dinlenmeyi aşan en hızlı K-pop kadın solisti oldu. Jennie'nin solosu da Spotify'da bir milyar dinlenmeyi aşan ilk K-pop grubu solo şarkısı olarak tarihe geçti. Jennie'nin Money şarkısı da büyük bir başarıyı yakaladı. Katıldığı tüm şarkılar arasında en fazla dinlenen şarkı olan Money Spotify'da şu anda bir nokta bir milyar dinlenmeyi aştı. Bu başarı iki bin yirmi üç yılında Guinness Dünya Rekorlar tarafından bir solo sanatçının Spotify'da bir milyar dinlenmeye ulaşan ilk K-pop şarkısı olarak kabul edildi. Money'nin YouTube'da da bir milyar izlenmeye ulaşması bekleniyor. Jennie'nin solosu şu anda ise dokuz yüz yetmiş milyon izlenme sayısına sahip. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu şekilde, gelişmeler bunlardı. Sizlerle bugün pek çok içerik yayınlayacağım ve Bütün bunlardan haberdar olmak için lütfen kanalımı takip edin ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.